Bugün karşınızda bir keskin nişancı videosuylayım. İyi seyirler dilerim.
Benim karakter şey daha silah o da düştü. Abi altımda kaç kişi var ya? Kanka arkadaşların öldü. Kanka sen de öldün. M K mı? M K varsa işin rengi değişir. Bu arada mini, mini de varsa işin rengi değişir ha. Lan bir tane yedin. Tam kafasına attım molotofu. Yanacak, yanarak ölecek. Yanarak ölmezsen vurarak öldürürüz kardeşim. Şu an bayağı binalar dolu burada. Nereden sıkıyorsun lan? Aha. Kanka ne yaptın? Kankam öldürdün kendini. Kankam sen de öldürdün kendini. Bunlar. Gelen var. Nasıl düşmedi? Kankamlar ne yapıyorsunuz? Çikita muzlar. Yılın çikita muzlu ilan ediyorum. Bu binada da adam var ha. Eyvah, tam karşımda A V M.
Ne? Nereden sıkıyor göremiyorum. Gördüm. İki kişiler. Oy, onlar da öldü. Daha sıksan görsem seni. Aa bak bomba atma yani. Bak bomba atarsan olmaz. Bunun da yokmuş zaten ya. Pek değilim ayıyım da. Canlar. Aramızda takip etmeden izleyenler varsa takip edebilirler mi? Adam geldi ha. Eyvah. Bak taraf sıkıyor. Bu tarafından sıkan var. Gergin anlar. Abi school tarafından sıkanlar var. Bunu bitirip oraya bakmam gerekecek de. Kanka buradayım be. İyi deneme ama. Yanlış tarafa baktım. Gene gelen var. Okey. Okey. Geldi. Şimdi tarafından sıkan vardı. O ne abi? Okey, biri düştü. Onlar da öldüler. on dördüncü leşimiz geldi böylece. Oğlum ne oluyor lan? on dört leş oldu şimdiden daha. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Vurduğumuzu deviriyoruz. Oy dört yüz metre verdi. Acil gitmem lazım abi alana. Sonunda boost bulduk bir tane. Sağımdan sesler var.
Sağımda adamlar var ya. Alana girmem lazım abi. Bir şekilde alana girmem lazım. yirmi kill yapamıyoruz ama yirmi kill'e yaklaşırız inşallah. Bu arada bu oyunu canlı yayında oynuyorum TikTok'ta. Adamları da gördüm ha. Bir tane yedi bir tanesi. Nasıl yani? Nasıl yani? Ya senin şansına bahtına adam girdi alana yani. Alana girmedi yani. Ağacın tavrına girdi. Bunlar iki kişiydi ama galiba. Kankam tek kişiymişsin. Öldün. Nereye bak. Aldık A V M'yi, yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Tam mı gördüm ben orada? Yanlış görmüşüm. Küçük yazma, takip et. Abone ol kanala. Abone ol. Abone olmazsan canım sıkılır. Takip et. Bunu bu videoyu büyük ihtimalle YouTube Dogi Dayı kanalında paylaşacağım. Bilginiz olsun. YouTube Dogi Dayı kanalına da abone olun. Bu video paylaşıldığında dersiniz ki ya Dogi Dayı ben oradaydım. O videoyu canlı canlı izledim. Canlı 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 yayında vurmuşsun Dogi Dayı sen bu videoyu. Şey bu adamlara bu videoyu neler diyorum Allah'ım yarabbim ya. Garbet sen olmazsan bak kırılırım ha, kalbim kırılır. Ayıp edersin ya. Hep böyle antin kuntin yerlere verir zaten, ben alanı geçmem gerekirken abi köprüler möprüler. Bu da ne kadar güzel gözüküyor ha. Bir bardak doldurup içesi geliyor insana. Garbet nasıl gidiyor? Anam avradım. Bacım kardeşim. Bot mu lan bunlar? Bir heyecan yaptım ama. Enteresan. Bottu galiba ikisi ama bana bir beni bir şöyle bir zıplattırdılar yani korkudan. Abi kazan ayı atacağım demiş. Hadi bakalım, hep böyle söylüyorlar, atmıyorlar ondan sonra ama. Atmasan da canın sağ olsun kardeşim. Atmasan da canın sağ olsun karşım. Benim ufak ayıcıklarımsınız zaten. Sol üst köşeden takip edin de canlar.
Saklanma oralara yavrum. Bir müziğimiz gelsin mi? Dogi dayı yayında bin alıyor keskin nişancılarda. Beğenin, takip edin aman Dogi'yi, Dogi dayıyı. Sevgili dostlar, on yedi kill iki bin beş yüz yirmi hasarlı keskin nişancıda oynadığım son derece keyifli bir oyundu. Çoğu kill'i Toki'de aldım. Gerçekten heyecanlıydı, eğlenceliydi. Umarım sizler de eğlenirken keyif almış, almışsınızdır. Daha fazla keskin nişancı videosu için lütfen beğenip yorumlarda bunu belirtmenizi rica ediyorum. Sevgiler sunuyorum efendim.